Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı oldukça basit, bol malzemeli, harika bir yaş pasta tarifim var. Şöyle içinde göstereyim sizlere. Meyveli, muhteşem bir pasta oldu. Haydi yapımına başlayalım. Pasta ban olarak hazır pasta ban kullandım. Pasta banımızın iki katında bir su bardağı süt ile güzelce ıslatalım. Daha sonra pasta kremasını üzerindeki tarife göre hazırlayalım. Hazırladıktan sonra pasta banımızın alt kısmına bir miktar pasta kremamızdan sürelim. Daha sonra üzerine dilediğimiz meyveleri koyalım. Ben çilek ve muz kullandım ve biraz damla çikolata ekledim. Sizler de evlerinizde bulunan meyvelerle istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Biraz damla çikolata ekledikten sonra üzerine tekrar pasta kremasından ekledim. Ve sütle ıslatmış olduğum üst pasta banı üzerine ekledim. Kalan kremamızı da pastamızın her tarafına güzelce sürdüm. Ve rendelemiş olduğum çikolata parçalarıyla süsledim. Gerçekten çok hafif ve lezzetli bir pasta oldu. Doğum günlerinizde, özel günlerinizde rahatlıkla yapabileceğiniz gerçekten muhteşem bir pasta. Deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.